Meali Hüd Sûresi 46 ile 65 ayet. Bölüm 3. Bismillahirrahmanirrahim. Hud 46. Allah buyurdu ki, ey Nuh! O asla senin ailenden değildir. Çünkü onun yaptığı kötü bir iştir. O halde hakkında bilgin olmayan bir şeyi benden isteme. Ben sana cahillerden olmamanı tavsiye ederim. 47. Nuh dedi ki, ey Rabbim! Ben senden hakkında bilgim olmayan şeyi istemekten sana sığınırım. Eğer beni bağışlamaz ve esirgemezsen, ben ziyana uğrayanlardan olurum. 48. Denildi ki, ey Nuh! Sana ve seninle beraber olan ümmetlere bizden selam ve bereketlerle, gemiden, in. Kendilerini, dünyada, faydalandıracağımız, sonra da bizden kendilerine elem